I bring the pain like.
Kalk yavrum kayınbaban. Kapı. Ay, ay, ay.
Panik atak! Panik atak!
Ben yolunda dağdan akıp çay oldum.
Eşyalarımla beraber gidiyorum. Hepinize hakkım helal olsun komşularım. Tüm eşyalarımı aldım gidiyorum. Tüm eşyalarımı aldım gidiyorum. Geç şunu da. Polise gidiyorum ya. Bunlar mı kaldı sadece ya? Sadece bunlar mı kaldı?
Stupid bitch.
Running, I'm running, I'm running.
What is your name? My name is Mükremin Gezgin. E, how are you today? One take sound to take you sit down. Allah şimdi arkadaşlar dualarımızı ettik. Allah tüm dualarımızı kabul etsin inşallah. Hepiniz için dualar ettim. Çok güzel dualar ettim. Panik atak! Panik atak! Haşlamalara doymayan kadın.
Koparmışım ben ya.
Kes çeneni. Kes, kes.
Kim?
Tamam. Tamam, erkekler benden uzak durun. Erkekler benden uzak durun.
I bring the pain like.